Gençler, şimdi size ek fiille ilgili birkaç taktik bilgi vereceğim. Bundan sonra çok rahat bulabileceğinize inanıyorum. Şimdi idi, imiş, ise bu ek fiiller gençler basit çekimli fiillere geldiğinde onları birleşik çekimli hale getirirler. Peki bunları nasıl kolayca bulabiliriz? Çok kolay bir yolu var gençler. Şimdi bu tip bir yük, e, fiil karşımıza geldiğinde o fiili orijinal haline getireceğiz. Şimdi genellikle idi, imiş ve ise buradaki i'ler düşüyor gençler ve bunlar kelimeye bitişik olarak yazılıyor. Bundan dolayı da bazen gözden kaçabiliyor. Şimdi bir iki örnek yazalım. Cebinden kalemi çıkardı. Her akşam dışarı çıkardı. Şimdi gençler, her iki cümlede de çıkardı diye bir fiil var önümüzde. Fakat birinde ek fiil var. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Şimdi ne dedik? Bunlar genellikle i ünlüsü düşüyor bu ek fiillerin. İdi, imiş ve isenin. Ne dedik? Orijinal haline getirip cümleyi o şekilde okuyalım. Şimdi cebinden kalemi çıkar idi. Her akşam dışarı çıkar idi. Hangisi anlamlı gençler? Cebinden kalemi çıkar idi. Oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bu kesinlikle ek fiil değil. Bu dili geçmiş zaman ya da görülen geçmiş zaman ekidir. Diğerine bakalım. Her akşam dışarı çıkar idi. Evet. Şimdi bu geniş zaman eki yani kip ekidir. İdi ek fiildir. Ve ne dedik? Böyle olduğunda yüzde yüz ek fiildir. Başka bir örnek. Hava kararmış. Her sabah oraya uğrarmış. Şimdi gençler her ikisinde de gördüğün gibi mış eki var. Dediğim gibi orijinal haline çevirelim. Mesela hava karar imiş. Her sabah oraya uğrar imiş.
Mesela hava karar imiş demeyiz değil mi gençler? Bundan dolayı bu kip ekidir. Ya da duyulan geçmiş zaman eki. Fakat her sabah oraya uğrar imiş dediğimizde bu kip ekidir. Uğrar geniş zaman eki. İmiş de ek fiildir. İse ile ilgili de bir iki taktik vereyim gençler. Şimdi ise hem bağlaç olabiliyor hem de ek fiil olabiliyor. Şimdi diyeceksiniz nasıl ayırt edeceğiz? Karşılaştırma anlamı kattığında bağlaçtır. Yükleme şart anlamı kattığında da ek fiildir. Şöyle gençler. Hastaysa hemen eve gitsin. Aylin ders çalışıyor. Aslı ise müzik dinliyor. Şimdi hasta ise eve gitsin dediğimizde gençler buradaki ek isme gelmiş ve yükleme bir şart anlamı katmış. Bundan dolayı bu ek fiildir. Fakat Aylin ders çalışıyor, Aslı ise müzik dinliyor dediğimizde burada ise bağlaçtır. Çünkü ne yapmaktadır? Aylin ve Aslı'yı karşılaştırmaktadır. Biri ders çalışıyormuş, diğeri de müzik dinliyormuş.